Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün Demircimizin pazarına gideceğiz. Kimle gideceğiz? Pamuş'la. Desem inanmayın. Pamuş da gezmek istiyor.
Pamuş kaybolur orada.
Motora binmek istiyor. Arabaya binmek istiyor. Bu zeytin halasına çekmiş babasına. <laughs> O da pek severdi gezmeyi. Bu da çok seviyor. Ben şimdi pazara gideceğim arkadaşlar. Serkan'ın işi vardı. Soba kovamızı, kömürlüğümüz falan delindi. Bu arada kameramanımız Serkan.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Nasılsınız? Bizler iyiyiz Allah'a şükür. Uğraşıyor yalan dünyanın işleriyle, güçleriyle.
Derdiyle. Aynen. Ben babamın nevresimlerini falan yıkadım. Güzelce serdim. Sağlıkçılar geldi mi Serkan? He. Ben şimdi bir alışveriş yapıp geleyim arkadaşlar. Serkan babamın yanında dursun. Ben o yüzden gidemedim. Ablam görümcem bekliyor beni pazarda. Biz onunla birlikte alışveriş yapacak. Bakalım evimizin ihtiyaçları nelermiş. Alıp gelelim. Pazarda çekim yapmayacağım. Çünkü çekim yapmamı istemiyorlar bazıları.
Evet.
O yüzden onlara da saygı duyduğum için pazar vlogu değil de pazardan getirdiklerimin neler aldığımı paylaşacağım. Alışveriş vlogu olsun bu. O zaman pazardan gelince görüşürüz canlar.
Evet dostlar, Elmas alışverişten geldi.
Arkadaşlar sizler söylemeden eşim söyledi. O kadar şey aldım da poşet alamadın mı dedi. Poşet almadım. Niye almadım? Verdiğim paraya değmiyor. Çok çabuk yırtılıyor. Evde kullanma, hani çöpe takıyorum. Bir şeye takıyorum lazım olduğu zaman. Bu aralar ben çok elektrik çarpıyor. Bayağıdır alışveriş vlogu çekmiyorduk. Evde de bayağı eksik gedik vardı. Bugün hem pazara gittim hem de markete gittim canlar. Ben şöyle elime büyük olanları alayım. Çamaşır sepetimi getireyim. Onlara koyacağım. Bunları. Hatta yukarıda yağımız vardı. Sen aldıydın. Bunu ben indirime girdiği için aldım. Bir tane de ben aldım.
Kaça inmiş o?
149 mu ne?
145'i de. Bu.
142 mi 149 mu öyle bir şey aldım.
Neyse.
Ben şöyle alım Serkan. Sepeti getirim.
He, sen getir dolduralım.
Bunları götürelim arkadaşlar. Mutfağımızda neler almıştık sizlerle paylaşalım.
Aynen.
Evet sevgili takipçilerim, Serkan'la birlikte getirdik alışveriş almış olduğumuz ürünleri. İsterseniz ilk olaraktan pazardan aldıklarımla başlayayım. Fırma aldım, cennet fırması. Bugün ilk yiyeceğiz. Artık kış gelmiş. Cennet fırması geldiğine göre kış gelmiş demektir. Ayhan'ım çok sever bunu. Vallahi kilosu 20 TL, 35 TL verdim. 1,5 kilo mu oluyor?
Biraz fazla 1,5'tu.
37 dedi de Muammer abi 35 olsun dedi.
Yine Ayhan'ıma nar aldım. 2 kilo. Kilosu 15 TL. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bizi birçok seven takipçilerimiz var. Elmas fiyatlarını söylersen bizim buradakilerle değerlendirelim diye söylüyorlar. O yüzden söylüyorum sevgili takipçilerim. Şöyle bir adet marul aldım. Geçen hafta aldıydım. Ta önceki hafta kaynatam böyle olunca evde durmadığımız için küflenmiş arkadaşlar. Buzdolabımda salata falan yapmayı çok seviyorum. Sade yemeği de seviyorum. Marul da büyük olduğu için 10 TL fiyatı. Neriman ablanın pullarını aldım. Yurt dışına pul sipariş aldım arkadaşlar. 7 tane yazma öreceğim. 4 tanesini aldım. 3 tane de gümüş rengi getireceğimiş Mustafa abi pazarcımız. Onu da haftaya alacağım. Onları da şöyle koyayım. Şu görmüş olduğunuz mandalin 50 TL sevgili takipçilerim. Gerçekten en çok pahalı bence mandalin. Kilosu 15 TL olmuş. Şaşırdık. İbrahim dün giderken akşam bana <laughs> sipariş verdi. Anne 5 kilo neyimi al dedi. Pek 5 kilo içmese de yeter İbrahim Paşa'ma. Yine İbrahim'e azık koyduğum için ona salatalık aldım. 1 kilo salatalık. 2 kilo mu ki acaba? Tam olarak bilmiyorum. Limon aldım sevgili takipçilerim. Balık falan pişiriyor. Evde bulunsun diye 1 kilo limon aldım. Organik değil, hormonlu domates almaya başladık. Salata falan yapıyor yemeklerimizin yanına birkaç tane doğrayalım diye 1 kilo da domates aldım. Domatesin kilosu 15, limon 15. Havuç aldım. Havuç da kilosu 10 TL. Serkan turpu sever arkadaşlar. Turp aldım. Bizim burada turpun içini böcekler yiyor, olmuyor. Ben 2 senedir ekiyorum arkadaşlar. Böyle sıkı sıkı olmuyor, kurtlanıyor. Niye kurtlanıyor? Sayın domatesimiz kurtlandığı gibi. 1 kilo turp aldım, 1 kilo da havuç aldım. 2 kilo patlıcan aldım. Köy patlıcanı. Muammer abi söyledi. Bu patlıcanı kaçırmayın dedi. Kayınbabam patlıcan közlemesini çok seviyor. Hatta biraz sonra ona soracağım. Yemek olarak onu yapmayı düşünüyorum ona. Salata yani yemek değil de ana menü yapacağım. Bunu da yanına yapacağım. Salata olarak közleyeceğim. Dışarıda da yapsam olur aslında, ateş yaksam. Tüpü batırmadan da oluyor. Ben seviyorum zaten ateş yakmayı. 2 kilo patlıcan da kilosu 10 TL, 20 TL verdim sevgili takipçilerim. Ayva aldım. Ayvanın kilosu da 16 TL. Bunu marketten aldım. Pazardan almadım. Bir de pazarımızdan kokusuz çemen aldım İbrahim Paşa'ma. 4 tanesini 50 TL verdim. Paşam çok seviyor. Buzdolabına, buzluğuna koyup bittikçe yiyelim kahvaltıda.
Yine sevgili takipçilerimizden önce ben söyleyeyim. Cips aldım. Gerçekten bu ara acayip canım cips çekiyor. Çocuklar almadım, kendim aldım arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. <laughs> Çocuklardan saklayacağım, gizli yiyeceğim. Şu sadeyi Serkan'a aldım. O sade sever. Çay indirimdeymiş. 1 kilo çay aldım. Bunun fiyatını 36 mı 37 TL mi ne aldım? Yok.
Emin misin? 10 mu?
64 aldım pardon.
Ha, 36 ne alıyordum ya.
64 TL'ye aldım. Şeyi 36 idi. Ondan karıştırdım. Bir tane daha indirim ürünü vardı. Yağ aldım. Vera'nın. Bunu da herhalde 149'a aldım. Ben öyle zannediyorum sevgili takipçilerim.
Ben bakayım.
İbrahim'e iki tane. Ha, Serkan oradan baksın. Aynen.
Vera yağ 142 liraymış.
42 mi? Ben de 49 sanıyorum. Bak 142'ye düşmüş. Bugün aldım bunu. Eğer almak isterseniz alın canlar. Kaçırmayın. Bu vlogumu biraz sonra paylaşacağım. Akşama sizinle birlikte olur inşallah. Marketten aldım. A101'den. İki tane de spagetti aldım. İbrahim Paşam çok seviyor. Şöyle şehriye aldım. Galiba iki tane. Tuzu ya, şey mi?
64.95 çay.
Çay mı?
Çay.
Kaç?
64.95 yani 65.
65 TL. He. Çay da 65 TL'ye düşmüş. Hatice abla ikişer üçer almış. Bir tane de ben alım dedim. İki tane tuzlu bisküvi aldım. Gelen giden oluyor arkadaşlar. Çayın yanına kahvenin yanına koyuyorum. Gelen giden olmasından ziyade biz de kahve falan içerken yanına koyuyorum, yani iyi oluyor. Şöyle krema aldım. Bugün kremalı makarna yapmayı düşünüyorum. İnşallah yapılışını da sizlerle paylaşacağım. 3 tane süt aldım. Bir tane kulak çöpü aldım. 2 tane patlama mısır aldım. Pazarda da 1 kiloya yakın 20 TL. Marketten aldım 500 gramı 10 TL. Yani aynı oluyor. Değişen bir şey yok. Arkadaşlar şöyle 6 tane margarin aldım. Bunu niye aldım? Artık kış geliyor, kurabiyelerimize, pastamıza, kekimize kullanalım diye aldım. Dolabımda bulunsun. Akşam mesela börek ittirmeye gittik. Börek yağladık biz bununla. Evde olmadığından, yani evde bir tane bulunması iyi diyerekten aldım. Kaşar peyniri aldım. İbrahim'im tostu çok seviyor okula giderken. Bu da herhalde 109 TL mi 105 TL mi öyle bir şey.
Kaç kilo bu?
1 kilo. Tam yağlı taze tost peyniri diyor Ahir'in.
105.50.
105 TL'de bu arkadaşlar 1 kilosu.
Bunu kendime aldım. Master'ın fıstık ezmesi.
Kendine mi abi? Yalnız mı yiyeceksin?
He. <laughs> Bu da 36 TL böyle bir fiyatı var bunda. Bir de buna bak Serkan. Bu da 100 gram arkadaşlar.
Ne 100 gram var? Fazladır o ne? 1000 gram mı?
Şey 1000 gram pardon.
He.
He 1000 gram. Nasıl işiymiş bak hele özlemiş. Arabada git gel.
Bakayım neymiş o da.
Nut Master. Yer fıstığı.
Bulamadım.
İbrahim'imin azığına koymak için 36 mı 38 mi öyle bir şey Serkan, öyle bir fiyatlara bak. İbrahim'in azığına koyayım diye demiş.
Fıstık ezmesi 1000 gram 34,95.
Evet. Bak 35 TL'ye de bunu aldım arkadaşlar. 1000 gram fıstık ezmesi.
2 lira.
Normalde bu çok pahalı ama bu uygun fiyat yani, bu indirime girmiş.
Hı. Kavanozuna da turşu kuran.
<laughs> 5 tane de süt aldım azığına koyayım diye.
<laughs>
Paketinden almadım. Paketini aldığım zaman arkadaşlar İbrahim'de bir şey var. Çok olduğu zaman bıkkınlık gına geliyor. Az alım ki severek yesin. 2 tane de arpa şehriye aldım. Pilavlarımıza katarız.
9,5 TL o da tanesi.
Bunun mu?
Hmm.
Bilmiyorum. Onun fiyatını bilmiyorum. Biraz önce krema aldıydım. Normalde bu pasta kreması, öteki de makarna kremasıydı arkadaşlar. 2 tane de krema aldım. 2 tane de kakao aldım. Bu kakaoyu da şu bisküvilerimle mozaik yapacağım. Ayhan'ım çok seviyor. Vallahi hep çocuklarımı düşünerekten aldım sevgili takipçilerim. Onların sayesinde biz de yiyor, yapıyor. Artık kış geldi. Çok seviyorum kışı. Yani bir şeyler yapıp paylaşmayı, yedirmeyi çok seviyorum. Bir de Dide aldım. Bu da indirimdeymiş. 36 TL mi ne aldım 6 tanesini. Demirci'de bir yere gidilirken bundan veya makarna koyup götürülüyor. Hayırlı olsun olsun, geçmiş olsun, başın sağ olsun olsun. Ayhan'a aldım ama gittiğim yere de götürürüm inşallah. Şimdi ben buraları toparlayayım canlarım. Makarnamızı yaparken görüşürüz inşallah.
Lamba alayım biraz.
Al. Arkadaşlar aldıklarımı yerine yerleştirdim. Sıra geldi makarnamızı yapmaya. Hadi tezgahımıza geçelim. Arkadaşlar makarnam için suyumu koydum. Tenceremi alayım. Ocağımın altını yakayım. Hemen makarnalarımı getireyim. Makarnayı değişik yapabilirsiniz. Değişik makarnadan yapabilirsiniz. Ben bugün almadım arkadaşlar. Bundan kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle yiyebileceğimiz kadar yapalım. Azıcık daha alayım. Belki bizim çocuklar sevmez. Ben pek yapmadım bundan ama ben çok sevdim arkadaşlar. Birkaç yerde yedim. Hem lokantada hem de suyumuz kaynaya dursun. Şöyle birazcık makarnamıza yağ gezdireceğim.
Birazcık tuz atacağım. Suyumuz da kaynıyor. Kaynamış olan suyumuzu göz kararı suyunu süzmeyeceğim sevgili takipçilerim. İçine de biraz zerdeçal atacağım. Önce bir karıştırayım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da makarnamın içine zerdeçal ekledim. Şimdi bunu güzelce kaynamaya bırakalım. Ne yaptık? Birazcık makarna koyduk. Göz kararı ne kadar yemek istiyorsanız o kadar koyun canlar. Ondan sonra sıcak su ekledim. Birazcık tuz ekledim. Birazcık da sıvı yağ kattım. Şimdi tenceremin ağzını pişmeye bırakacağım. Bir tatlı kaşığı kadar da zerdeçal ekledim. Şimdi tenceremin ağzını kapatayım. Bu burada kaynamaya başlarken biz de ne yapalım sevgili takipçilerim? Krema sosunu hazırlayalım. Şöyle tatlımızı kenara alalım. Hemen tavamızı getirelim, kremamızı da getirelim. Kremasını yapma işlemine geçelim. Şimdi tavamı getirdim arkadaşlar. Ocağımın altını açayım. Birazcık sıvı yağ ekleyeceğim. Git sinek. Sinekler de dolanıyor. Bu ara gerçekten havalar soğuduğu için sinekler de eve kaçmaya çalışıyor sevgili takipçilerim. Makarnamız burada kaynaya dursun. Ben de şuradan birazcık tereyağı alacağım. Silikon kaşığımın gücü yeterse alacağım arkadaşlar. Makarnamıza birazcık tereyağı ekledik. Şimdi kremamızı açalım. Benim bu krema görüyorsunuz arkadaşlar yemekler için. Evinizdeki kremalardan da yapabilirsiniz. Bence bir sakıncası yok. Sevgili takipçilerim.
Elimdeki kaşığın silikon kaşık olduğunu unuttum. Etrafa birazcık sıçrattım. Yağ gitti oraya doğru. Böyle aksaklıklar da bazen oluyor sevgili takipçilerim mutfakta. Bütün kadınlarımız illaki yaşıyordur. Kremanın içinde kalmaması için kremayı ben bu şekilde kesiyorum canlarım. İçindeki kremaları da çıkarıyorum. Yani telef etmemiş oluyor. Ben bunun içine tuz atmıyorum. Eğer siz makarnanızı atmadıysanız kremanızın içine atın. Ben makarnamı attığım için tuzlu olmaması için canlar. Bunun içine birazcık zerdeçal ekliyorum. Şöyle bir kaşık kadar. Şimdi karıştırıyorum. Birazcık su. Eğer varsa evinizde kuru naneniz ekleyebilirsiniz. Ben şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kuru nane ekleyeceğim. Tuz eklemedim arkadaşlar. Kremamız biraz koyulaşana kadar bu şekilde kaynatalım. Bu arada makarnamız da burada pişiyor. Makarnamı da süzmeyeceğim söylediğim gibi. Bunun içine gerçekten tavuk göğsü de çok güzel oluyor. Ama şu an tavuk göğsü buzlu olduğu için ben pişirmedim arkadaşlar. Makarnamın içinde sanki bu şey yapacağım makarnadan var gibi gördüm ama değilmiş. İyice koyulaşsın krema. Krema sosunu ben bu şekilde yapıyorum. Altını kısayım. Etrafı patlamasın arkadaşlar. Hemen makarnamı servis edeceğim. Tabağımı çıkarayım. Şu an evde kayınbabamla ben varım. Serkan'ın biraz işi çıktı. O oraya gitti arkadaşlar. Gelince severse ona da bir tabak korum inşallah. Biraz sonra da ateş yakıp patlıcan közleyeceğim.
Hemen malzemelerimi yerine koyayım. Makarnamızı kremasıyla kavuşturalım arkadaşlar. Makarnamız da pişti. Şöyle hemen yan tarafta onu da göstereyim. Makarnayı hiç süzmüyorum. Görüyorsunuz kendi suyuyla. Yeteri kadar su koydum. Değişik şeyleri seviyorum sevgili takipçilerim. Eğer sizin de bildiğiniz bir makarna tarifi varsa videomun altına yorum olarak bırakın ki bir dahaki videomda da sizlerin tarifini paylaşayım. Bu arada bütün takipçilerim selam videosu istemiş. Bütün takipçilerime kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. 95.000 abone olduk. 100.000 abone olalım. Plaketimiz gelsin. Kutlama yapalım canlarım sizlerle birlikte. Bu güzel anı paylaşalım Allah'ın izniyle. Şimdi ben tenceremi buraya alayım arkadaşlar. Birazcık da kremamla makarnam kaynasın. Bu şekilde bir karıştıralım. Makarnamız bu şekilde bir 5 dakika kaynasın. Daha sonra servise alalım sevgili takipçilerim. Biraz dinlensin. Sevgili takipçilerim, makarnamız hazır. Kaybabamla yiyelim. Birazcık dinlendirdim. Elim yandı. Şöyle altına. Bismillahirrahmanirrahim. Nane yerine fesleğen de koyabilirsiniz arkadaşlar. Benim fesleğenim yoktu. Nane koydum. Biraz sonra ocak yakacağım. Patlıcan közleyeceğim. Bu videom bayağı uzun oldu. Yeni yeni vloglarım için Elmas'ın hayatında kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın canlarım. Beğeni yapmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Kremalı makarnamız yemeğe hazır. Yapacak olanlara da kolay gelsin bu arada.